Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben İpek Miray. Sesim biraz kötü geliyor olabilir çünkü sabahın köründe kalktım. Ve şu ayarları bir sesi bir kısayım. Bebekleri ses. Bunları bir kısayım arkadaşlar. Duymayanlar için tekrar söyleyeyim. Ben İpek Miray, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Çünkü şimdi sabahın köründe kalktım. Hala yataktayım yani. O yüzden şey yapmayın. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber PKX'e gelecek yenilikler hakkında konuşacağız ve pet takası da yapabiliriz. Olup olacak yani farklı şeyler yapacağız. O yüzden bir başlık bulamadım ama yeni gelecek şeyler için spoiler vermek istiyorum. Ben de o yüzden şimdi sizlere spoiler vermeye başlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sizin çok bu arada ben bu spoilerlar ben kreatör olmadığım için bana gelmiyor. Ben farklı kişilerden duyduğum için sizlere onları belki takip etmiyorsunuzdur diye sizlerle paylaşmak istedim. Like Jennie dansı gelecek <laughs> arkadaşlar. Bence bunu herkes alır. Umarım 50 elmasa 40 elmasa falan gelir bu dans. Çünkü 100 elmas verecek kadar saftirik değiliz. Ben de elmaslarımı biriktiriyorum zaten. Yani umarım arkadaşlar ya bir 50 elmas ya da 40 elmasa gelir yani. Umarım. Ben şu an gelmiş mi diye bir bakalım da gelmemiştir. Ve arkadaşlar ben Magic Pet Boot'ları tekrar almayı düşünüyorum. Çünkü benim biliyor musunuz bilmiyorum ama birlik ayıcığım çalındı arkadaşlar. O yüzden şöyle 144 olanı veya 20 bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bir ilk olarak şunu bir almak istiyorum ama siz bakmayın. Hani siz bakmayın buna, tamam, ben bunu kapatırım CapCut'tan. Ay. Bakamadım ki bile. Durun arkadaşlar bir bakayım. Alabiliyor muyum? Arkadaşlar bu yok, hayır alamam. Şu anda yani alamam arkadaşlar.
Yani soracağım ben bunu babama. Bir soracağım. Bence muhtemelen almaz diye düşünüyorum ama zorlar tam alabilir arkadaşlar. Çünkü şu şekilde bu kim ya? Kız niye geldiniz bana? Dur video çekiyorum diyeyim. Nasıl hadi ya. Klavye de bir çıkmıyor arkadaşlar valla. Video. Video. Video oyunu. Niye kalp atıyorsunuz canım benim? Ha tamam. Tamam diyormuş. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi Like Jenny dansı gelebilir. Ve ben arkadaşlar geleceğini düşündüğüm paketler de var benim. Mesela şimdi arkadaşlar şu an Rainbow High paketleri duruyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Bakalım duruyor mu diye. Rainbow High paketi gitmiş galiba arkadaşlar. O paket zaten şimdi gelmişti, sonra tekrar gitmiş. Neyse. Arkadaşlar o paketin yeni sezon, ikinci sezon Rainbow High'ı geri gelebilir yani. Renkli pakete gelebilir arkadaşlar. Ve gelebileceğini düşündüğüm bir tane şey daha var arkadaşlar. Bu da Faísca paketi. Faísca paketi de gelebilir. Faísca paketi neden mi gelebilir? Çünkü Fashion Star'da arkadaşlar olup olmadık yerlerde yani eski paketler gelebilir. Çünkü Fashion Star bize çok fazla spoiler veriyor. Çünkü Fashion Star'da etek olarak bir tane PKX'de şeysi var. Eteği var. S yazıyor üstünde. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben sadece lojikayı bir <laughs> şey yaptım. İşte öyle arkadaşlar. Sonra ben de bu kim? Bu kim mi? Tamam merhaba diyelim arkadaşlar. Ben buraya keserim.
İzlendiririm.
Arkadaşlar bu arada benim
20. seviye olmam için building'ime 4 kişi gelmesi gerekiyor. Ay 5 kişi gelmesi gerekiyor. Bu kolay bir şey. Bunu yapabilirim. Ama evimde daha 76 beğeni var ve 256 beğeni almam lazım. O yüzden bunu deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada bunu ben bekleyemem arkadaşım. Üzgünüm seni be. Kuzey.
Şimdi arkadaşlar adını. Arkadaşlar şöyle yazayım. İpek. Neyse arkadaşlar şu an sinirlendim. Evet, nerede kalmış? Nerede kalmış arkadaşlar şimdi? Şöyle bir ne diyorum ya? Ne diyorum arkadaşlar? Buradan geçebilirsiniz diyorum. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde. Tamam. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ne diyor? Anlamadım arkadaşlar. Of, oyun ne? Gitti mi? Gitti mi? Hangi? Hangi saatte istiyorsun? Arkadaşlar oyun nereye yakalandı? Arkadaşlar anlamıyorum ya. Çıldıracağım.
Git arkadaşım o zaman yani. Vermek istemiyorsan niye hediyem var diyorsunuz? Hediye aldım. Kime kime? Ay anlamıyorum da bana ne arkadaşlar, ben zaten alacağım. Neyse arkadaşlar şu an kafam çok allak bullak oldu. Konu pet takasına döndüğü için Fashion Star spoilerlarından bahsediyorduk. Şimdi arkadaşlar hemen o zaman bir Fashion Star'a hatta girmeyeyim ya, ne amaçla gireceğim ki? Fashion Star'da arkadaşlar şu şekilde bir şey var arkadaşlar, bakın. Fashion Star'da bir sürü Faizka paketinin şapkası var, o şey gibi şapkası var ve S falan bir sürü Tobias kulaklığı görmüşlüğüm var. Bayağı eski bir kulaklık görmüşlüğüm var. Benim Fashion Star'da tabii ki de onları giyinip almaya çalıştım fakat olmadı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şimdi ben bir şu ayıcık pet botlarından almaya çalışacağım. Çok istiyorum çünkü. Ve 5 tane mini alacağım arkadaşlar ben. Umarım birlik ayıcı çıkar arkadaşlar ya. Birlik ayıcını çok istiyorum. Ben bunu alırken siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu şimdi alacağım ben.